AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan DALBUDAK, çeşitli sektörlerde çalışan kadınlarla bir araya geldi. İki gün boyunca devam eden toplantıların ilkinde konuşan AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan DALBUDAK, çalışan kadınlarımızın deneyimlerini, tecrübelerini paylaşmak ve yaşadıkları sıkıntıları anlamak amacıyla bir araya geldik diyerek bu tür toplantıların devam edeceğini dile getirdi.
Çok güzel. Evet, burada esnaf odalarına bağlı çok farklı meslek örgütlerinden arkadaşlarımız, bayan, kadın arkadaşlarımız var. Hepsiyle tanışma imkanı, hepsiyle yaptıkları sektörde ne tür sıkıntılarla karşılaştıklarına dair bir toplantıydı amacımız. Yerlerinde ve yurtlarında hepsini ziyaret etmek istedik ama bunun için zaman ve imkanımız olmayacağı için hep beraber böyle bir ortamda, böyle bir sabah kahvaltısı artık çayı neyse onunla toplanmayı tercih ettik. Bunun devam ettirmek ve kadınların bu anlamda iş hayatına atılmış çok büyük bir risk alarak, çünkü burada görüyoruz, biliyoruz ki hani eşimden dolayı acaba eşim sen bu işi yapamazsan gibi kaygıları da olan kadınlar var. Çocuk sahibi olmuş, onları yetiştirmiş, üniversiteye getirmiş, onları evlilik yaşına kadar getirmiş kadınlarımız var. İş hayatına atılmış ve bunu da başarmış aynı zamanda. Bu deneyim tecrübelerini devam ettirmek, karşılaştıkları yerelde, genelde olan sıkıntılarını almak ve bu çalışmaları, bu birliktelikleri, bu beraberlikleri de devam ettirmek amacıyla ilk toplantımız oldu. Devamı gelecek inşallah, öyle ümit ediyoruz.
Bir tane iş yerim var. Ne üzerine Ayşe? Penye üzerine.
Ama bunun sonu gelene kadar her türlü mücadeleyi yapmak zorundayız ve yapıyoruz da. Bu en önemli mücadelelerin en önemlisi de bu 5-6 başlıkta birleştirecek olursak eğitimi, ekonomik olarak sorunları, diplomatik olarak sorunları, demokratik sorunları, bunların hepsini aynı anda çözdüğünüz zaman bir noktaya gelecektir. Güvenlik olarak bütün bunların hepsi bir anda çözülmeye çalışılıyor ve bunların hepsine bir anda müdahale edilmeye çalışılıyor. Ekonomik olarak derseniz belki batı illerinde, kuzeyde olmayan birçok yolların, birçok hastanelerin, okulların yapıldığını görüyorsunuz.